Peki siz buraya ne istiyorsunuz? Aynı metrekareler 5 aşağı 5 yukarı. 2 milyon. Anladım. Yani 2 milyon istiyorsunuz. TL değil mi? <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Bizim yan parselimiz satılık. 500 bin liraya. Evet. Biz bir aydan beri satamıyoruz. Evet. Yani benim şunu anlamak istiyorum. Bu rakamı neye göre belirledik? Toprağın altında herhangi bir sakladığınız bir şey mi var? Onu da mı hediye edeceksiniz? <laughs> Evet, komik. <laughs> Diyorum ki yan parseli satılık, biz de 500 bin liraya satamıyoruz. Siz neden 2 milyon lira istiyorsunuz? Ha, istiyorsunuz. Ha, bana güveniyorlar. Ha, biz satarız. Anladım. İlan da verdiniz. Ha, hangimiz satarsa. Evet, ben sizi gerçekten çok iyi anlıyorum ama müsaade ederseniz lütfen ben sizin arsanızla ilgilenmek istemiyorum. Evet, siz satın, dağıtın. Kim satarsa ona hakkını fazlasıyla vereceğini söylüyorsunuz. Çok güzel bir insansınız. <laughs> Evet, bol şans diliyorum size. İyi günler efendim. Bunlarla uğraşıyoruz.